Başlığı görüyorsunuz. Bir saat koş, yedi saat yaşa. Hani havalar artık yavaş yavaş güzelleşti. Doğaya koşarak gitme zamanı geldi diyebiliriz. Sporu ihmal etmeyelim efendim. Zinde bir vücut her zaman için sağlıklı bir yaşamın bir parçası. Zuhal Demir'e gideceğiz. Bize bir saat koş, yedi saat yaşanın formülünü anlatacak. Sağlıklı Hoca ile beraber biraz egzersizleri bizimle paylaşacaklar. Hani evde bile yapabileceğimiz ufak tefek egzersizler var. Onları aktarmalarını isteyeceğiz. Zuhal günaydın. Ee, bol bol oksijen depoluyorsun gibi görünüyor. Arkadan gelen geçenlere de bakıyorum. Hani bir saat koş, yedi saat yaşaya gerçekten uyan pek çok vatandaş var. Uymayanlara da tavsiye ediyoruz. Sabah erken saatlerde özellikle Belgrad Ormanı çok ama çok güzel oluyordur diyoruz ve sözü sana bırakıyoruz. Neler yapmalıyız daha güzel bir yaşam için?
İbrahim Güneş günaydın diyerek başlayalım. Senin de söylediğin gibi aslında çok güzel bir yerden bir cumartesi sabahından size günaydın diyoruz. Belgrad Ormanı'ndayız. İnsanlar sporlarını yapmak için buradalar. E, yaz ayları da yaklaşıyor, artık kalın kıyafetleri çıkarıp daha çok inceliyoruz ve kendimizi spora adıyoruz. Sağlıklı hocamız da yanımızda, hemen soralım. Böyle hemen koşmaya, spora başladık ama zarar veriyor muyuz kendimize? Ne kadar faydalı, biz ne kadar zararını görebiliriz?
Evet, güzel bir sözle başlamak istiyorum. Demir tava geldi, kömür bitti, akıl başa geldi, ömür bitti demişler. Biz nedense şu koskoca kışı spor yapmadan durağan bir şekilde geçiriyoruz ve yaz geldiğinde bir anda spora yükleniyoruz. İşte yanlış burada. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle vücudumuzu yavaş yavaş hazırlamalı. Bu ortalama üç haftadır yürüyüşler, hafif tempolu yürüyüşler, hafif koşularla başlayarak üç hafta sonunda koşulara yavaş yavaş başlayabilir ve verim alabiliriz.
Şimdi bizim başlığımız bir saat koş, yedi yıl uzun yaşa. Koşmanın bize nasıl bir faydası var vücudumuza?
Şimdi koşmak bir kere kalp kasımızı güçlendiriyor. Yani kalbimiz bir sıkımda daha fazla kan pompalayabilir hale geliyor. Bakınız mesela dinlenik nabzı seksen doksan olduğu halde düzenli koşanların yetmişlere altmışlara kadar düştüğünü görüyoruz. Yani kalbiniz daha az yoruluyor. Bunun yorulması demek nasıl ki bir makine çok çalışır ve yıpranırsa daha az çalışan ama daha çok verim sağlayan bir makineye kavuşuyoruz. Dolayısıyla bu bizim ömrümüzün uzamasına, daha sağlıklı, enerjik ve mutlu olmamıza yol açıyor.
Şimdi sizin videolarınızdan biliyoruz, koşu konusundaki püf noktaları biliyoruz. Şimdi izleyicilerimiz yaz ayları yaklaştığı için koşmaya, yürümeye başlayacaklar tıpkı buradaki diğer insanlar gibi. Ama bazı püf noktalar var.
Evet.
Koşarken neler yaparsak daha hızlı yağ yakarız ve daha sağlıklı olur diyelim ve sizden o hareketleri isteyelim.
Evet. Tamam. Şimdi hareketlerimize geçmeden önce ne yapıyoruz? Muhakkak ki koşudan önce aktif e, ısınma hareketleriyle vücudumuzu hazırlıyoruz. Neden? Vücudumuzdaki eklemler kapı menteşesi gibidir. O menteşelerin yağlanması, harekete hazırlanması gerekiyor.
O noktada şunu soracağım. Aç mıyız? Koşmadan önce tok muyuz?
Evet, güzel bir soru. Çok önemli bir soru. Çünkü tok karnına yapılan egzersizler aslında vücudumuz için iyi değildir. Çünkü o an midemizde bir kan dolaşımı arttığı için kaslara giden dolaşım azalır ve bu da bizim kramplara maruz kalmamıza yol açar. Ama çok aç karnına, diyelim ki sekiz saat uykudan sonra kalktınız, aç karnına spora gelmekte ani şeker düşmesine, ani bayılmalara yol açabiliyor. O yüzden Çok hafif bir antrenman öncesi atıştırma istiyoruz. Nedir bu? Bir muz olabilir, bir elma olabilir, bir avuç kadar kuru üzüm olabilir. Bunu yiyerek vücudunuzdaki enerji depolarını takviye ediyoruz. Koşumuzdan sonra da öğünümüzü yapabiliyoruz.
Şimdi bu dediklerinizin hepsini yaptık. Vücudu ısıttık, enerjimizi aldık. Şimdi koşmaya başladık. Nedir o hareketler?
Tamam. Şimdi e, ısını koşularımız biliyorsunuz bir süre sonra vücut alışıyor. Kilo veren insanların kilo vermeleri duruyor. Ya diyor niye veremiyorum? İşte burada vücudunuzu şaşırtmanız gerekiyor. Şimdi sizlere çok önemli hareketler söyleyeceğim. Bunları koşunuza eklerseniz daha fazla kalori yakacak ve daha hızlı sıkılaşacaksınız. Bunlardan birincisi squat hareketimiz. Ama lütfen yarım squatla başlayalım. Önce vücudu hazırlayalım, sonra yapalım. Nedir bu? Sanki arkamızda bir sandalye varmış ve ona oturmaya çalışıyormuş gibi şu şekilde çömelerek kalkıyoruz. Şimdi şu anda tabii ki tamam olur.
Beraber yapalım mı? Ama ben yarım yapacağım.
O halde şöyle yapalım.
Tamam.
Hafif bir şekilde çömeliyoruz. Kolları öne atıyoruz ve tekrar kalkıyoruz.
Ama sırtımız dik.
Sırtımız dik, karşıya bakıyor. Güzel. Topuklar yerden kalkmıyor ve karşıya bakıyoruz. Çömelme hareketi. Şu an biraz daha derine ineceğim ve etkiyi çoğaltacağım. Bakın şu sanki sandalyeye oturmuş gibi çömeldim ve kalktım. Çömeldim ve kalktım. Bu
Son zamanlarda en çok gördüğümüz hareket bu.
kesinlikle dünyada da daha çok popüler olduğunu göreceğiz. Çünkü vücudumuzdaki kasların yarısı nerede? Bacaklarımızda. Bacaklardaki kalori, yani şöyle düşün, bir bacak çalışması ciddi kalori yakımına ve sıkılaşmaya yol açıyor. İkinci bir bacak hareketi de gösterelim. İkincisi de öne adım atıyormuş gibi. Şu şekilde çömeldim ve geri geldim. Şimdi sol ayağımı atıyorum. Güzel ve geri geldim. Diğer bacak tekrar. Şu an ikinci tekrar. Solu yaptım. İkinci tekrar. Tekrar sağ yapıyorum. üç. Mesela bunu altı sağ altı sol tekrarla başlayıp yavaş yavaş bunu sekiz sekiz on on artırabilirsiniz. iki set üç set şeklinde yapabilir ve koşularınızda daha fazla kalori yakabilirsiniz. Yani bunun gibi birçok hareketimiz var. Ee, bunlarla ilgili ben yine güzel videolar paylaşıyorum. Ee, öneriyorum bu izleyicilerimize de. Ee, tabii sadece koşu yapmak yetmez. Şu soru çok geliyor. Koşuyorum koşuyorum ama bir türlü sonuç alamıyorum.
Sadece o değil. Yani elimden geleni yapıyorum. Saatlerce spor salonundayım. Yine de kilo veremiyorum diyorlar. Şimdi biz galiba yanlış şurada da yapıyoruz.
Evet.
Sporu sadece kilo vermek için mi görüyoruz biz?
Maalesef böyle bir algı var. Aslında spor bir kere ömrümüzün uzatılması, daha sağlıklı bir ömür geçirebilmek, doğru nefes alabilmek, kaslarımızı yani hastaneye muhtaç olmadan, hasta olmadan vücudumuzu kullanabilmek açısından önemli. Kilo vermek zaten bunun beraberine gelecek bir ödüldür. Yani önceliğimiz sağlıklı olmak e, olmalıdır.
Spor salonunu mu tercih edelim? Böyle doğa hareketli, doğa yürüyüşleri.
Evet, şimdi imkan olanlar varsa şu güzel doğa ortamına tabii ki kıyılmaz.
Hiçbir şey değişmem bu ortamı.
Görüyoruz, kameraman arkadaşım da sizlere onları yakın yakın gösterecektir. Her yaştan e, insan bugün burada bu güzel havanın tadını sporla çıkarıyor. Aslında görmek istediğimiz manzaralar.
Evet. Evet.
Ama şimdi şunu soracağım. Spora geldik. Sporumuzu yaptık. Sizin dediğiniz gibi az beslendik, yaptık, geldik. Ama bunun bir de çıkışı var ve karnımız artık aç.
Evet.
Ve biz Belgrad'dayız, yani Sarıyer'deyiz. Burası da <laughs> neyiyle ünlü? Böreğiyle ünlü. Şimdi buradan çıkanlar spor bittikten sonra nasıl beslenecekler?
Evet. Evet, spor çıktıktan sonra tabii ki çok yoğun hamur işlerini önermiyoruz. Neler öneriliyor onu söyleyeyim size. Bir kere amaç midemizi doldurmak değil, hücrelerimizi, vücudumuzu beslemek olmalıdır. Bunun için canlı besinler tüketmeliyiz. Yani mevsim yeşillikleri olabilir. Bunlarla ilgili yine kaliteli, e, sağlıklı yağlar olabilir. Güzel bir zeytinyağını üzerine gezdirip güzel salatalar. Diyelim ki börek yediniz değil mi? Çok canınız çekti.
Şu özellikle de pazar günü gelenektir.
Pazar günü hadi bir hafta kendimi ödüllendireyim dediniz.
Pazar kahvaltısı fazla kaçırdık.
O yediğiniz böreğin iki katı yeşillik yemenin sözünü bana veriyorsanız ben sizden e, böyle bir şey haftada bir gün yapmanız uygun olabilir. A, tabii ne kadar az yaparsanız bu bizim için iyi ama hani yapacaksanız yediğiniz bu öğünün iki katı yeşillik yiyerek vücuttaki o asiditeyi dengelemek ve vücudun temizleyerek vücuttan çıkmasını sağlamak bunu önemlidir. E, dolayısıyla sağlıklı bir öğün yapmak daha hızlı sonuç almanıza yol açar. Örnek veriyorum. Burada diyelim ki altı kilometrelik bir parkurumuz var. üç tur koştunuz diyelim. beş yüz altı yüz kalori yaktınız ve çıkışta gittiniz bir kafe, e, kahve zincirine. Dediniz ki bana bir e, karamelli, işte aromalı bir moka dediniz. İnanın ki sadece beş yüz kaloriyi bir içecekten alıyorsunuz. Yani şu koşunun büyük çoğunluğunu sadece bir içecekle ne yaptınız? Yerine koydunuz. Amacınız boşa gitti. Halbuki onun yerine sağlıklı bir içecek yapılsaydı, Ee, çok güzel böyle bir yeşillik suları olabilir ya da sade filtre kahve olabilir, sadece iki kalori. Bakın bunu yaptığınız zaman göreceksiniz hem daha hızlı forma girecek hem de enerjik olacaksınız.
Çok teşekkür ederim bu güzel cumartesi gününü bu yayınla bize e, ayırdığınız için zamanınız. Çok teşekkürler.
Rica ediyorum her zaman.
Dediğimiz gibi sağlık önemli, spor önemli ama tabii belli hususları var. Sağlıklı Hoca biraz önce de sizlere koşarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, sağlıklı yaşam için nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. Biz bu güzel manzaradan size güzel bir yayın dileyelim İbrahim Güneş ve sözü tekrar size bırakalım.
Zuhal, çok teşekkür ederiz. İzlerken hani imrenmedik desek yalan olur. Ben hareketlerin birkaçını yapmaya çalıştım. Kemiklerden kıtır kıtır katır kutur sesler de geldi. Bana da spor lazım diyelim ve teşekkür ederim efendim. Şimdi